Ha baba. Amerika'dan dönüş yaptılar. Teklifinizle ilgileniyorlarmış. Ece Hanım da şirketteki ekiple zaten bir sunum dosyası hazırlıyor. Ben de bir video konferans yapacağım yarın. Anlaşma şartlarını görüşmek için. Bence alacağız bu işi ya. Aha. Tamam, sen de sağ ol. Yürü yürü. Yürü!
Şimdi olmaz, ben bir haber verseydim. Bir dakika, öyle giremezsiniz.
Hayırdır Alp Efendi? Sizin köyde kapı çalma adeti yok mu?
Var mı işe yarar bir şeyler?
Anlamadım.
Adamların diyorum ya. Hakkımda işe yarar bir şey bulamadılar mı?
E şu mesele. Ben eşeğimi sağlam kazığa bağlamayı severim.
Kahraman. Kahraman. Eğer adamlarını bir daha etrafımda görürsem var ya.
Allah aşkına ne olur.
Ya bu bir uyarı canım. Küçük bir uyarı sadece. Bundan sonrasını sen düşüneceksin. Ki dediğimi yaparım bak. Alışık olmadığın yollardan yaparım. Yasal yollardan yaparım.
Bir çay içseydik.
Alp Bey merhaba.
Hakan Bey nasılsınız?
Korhan Bey, maliyeden müfettişler geldi.
Teftiştesiniz herhalde.
Rutin ziyaretler Alp Bey.
Kolay gelsin, ben tutmayayım o zaman sizi. Biz de tam Korhan Bey'le çay içecektik. Bana bir çay sözü vardı ama siz gelince işte. Artık sizin kısmetinizmiş.
Elbet beraber de içeriz Alp Bey.
Afiyet olsun size.
Hoş geldiniz. Korhan Ateş.
Memnun oldum.
kırk beş dakika sonra attığım konumda buluşalım.
Orhan Bey, evraklardaki eksiklerden ve sizin ödeme gecikmenizden dolayı şirketinize ceza işlem uyguladık.
Nasıl olur?
İşin o kısmını kendi muhasebecinizle konuşmanız lazım. Gerekli düzenlemeleri derhal yapmalı ve cezayı ödemelisiniz. Yoksa daha ağır yasal yükümlülüklerle karşı karşıya kalırsınız.
Tamam müfettiş bey. Merak etmeyin.
İyi günler.
İyi günler. Ulan Alp Karahun. Ben bu cezanın bedelini sana misliyle ödetmez miyim?